İndi çıxdıq. Bir dənə oyun.
Salam arkadaşlar. Bugün biz Brawl Stars.
Qardaşım deyəsən bir.
Bugün biz Brawl Stars oynayacağız.
What's this?
Burada da
Let's settle this beef.
Görürsünüz, özüm hərəkət etdirirəm.
Time to brawl.
Selamun aleyküm.
I'm walking here.
Oy dadam, oy dadam. Anka Kuro, mən nəyəm? De, yazın da zəhmət olmasa altda.
Uh, not fair. Caw-caw! With the fishes. I'm the boss of bosses.
O necə?
Whoa, whoa, whoa.
Oldu.
Her yerime bakmalıyım dostlar. Her yerime bakmalıyım. Gördüğünüz gibi ben.
Hmm. Daryl, gördüğünüz gibi Daryl.
Şimdi bir tane kardeşim var. O dostum artık. Şimdi bir şey. İkisi de bu, bu YouTube. Şimdi bir kardeşim YouTube'da gördüğünüz gibi. O birisi de Brawl Stars'da. Şimdi hadi başlayalım.
Ben de YouTube'dayım, ben de YouTube'dayım.
Oo.
Bu da yaptı.
Dostlar indi deseniz ki bu ne bir şeydir? Nasıl diyebilirim? Böyle bir şeydir.
Oo, çok güzel.
Belə bir şeydir.
Hareket ettiriyorum.
Baxmaq olur. Adamları niye öldürmüşsün?
Kim kimi öldürüyor?
Sadece
Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Uşaqlar zombiler öldürdü.
Bakayım bir bakayım bakayım.
Uşaqlar
Etrafta kim? Ha. Oldu anneciğim.
Aa, İnşallah gec gələrlər.
Oha, dostlar boş gelir.
Uşaqlar boş gəlir. Ya Allah bismillah.
Bu ne?
Sadece oyundu dostlar.
Anlatır mısınız?
O boş ya.
Tabii tabii anlatırım.
İşte kardeş, boş kardeşim.
Şimdi abi ben Mortis'ten kaçıyordum. Bir çalının içine girip sokmalayayım dedim. Bir baktım Cin'in kucağındayım. Ne olduğunu ben de anlamadım valla.
Peki nasıl hissediyorsunuz?
Kardeşim senin sorduğun soru mu ya? Tabii ki de sinirliyim. Cini'yi bir görsem elime geçireceğim de. Beklesin o hesaplaşmada.
Olay olay olay. Ünlü YouTuber Y B J Brawl Stars'a çok fazla para yatırdığı için batmak üzere.
Ben size dedim ki otuz bin like'ı geçerseniz yarın yeni bir bölüm gelecek dedim. otuz altı bin like geldi. Demek ki istediğiniz zaman atabiliyormuşsunuz ya. Bir de şöyle bir durum da var. Bu üç gün üst üste gelen bir bölüm serisi oldu. Yani farklı video atmadım. Yani bu da demek oluyor ki üç gündür para harcıyorum. Ve böyle giderse batarım. O yüzden yeni bir kota koyuyorum. kırk bin. kırk bin gelirse yarın yeni bölüm gelecek. Gelmezse birkaç gün sonra gelir. Anladınız mı? Nasıl? kırk bin de yapamazsınız oğlum herhalde. Ben hemen dokuz yüz elli taş
Evet sayın seyirciler, spor haberlerimize devam ediyoruz. Ronaldo yeni bir rakip.
Bakın.
Parka.
Bu da belə var.
Şimdi bir şey söyleyeceğim size.
Kaktüslere bakın bir. Kaktüs. Ay. Kaktüslerin arasından geçmeliyiz. Bakın bakayım. Yukarı, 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 aşağı, yukarı, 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 aşağı, yukarı, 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 aşağı, yukarı, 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 aşağı, yukarı, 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 aşağı, yukarı, yukarı, yuk- yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Bakayım bir. Bak, bakın buraya. Dynamite ve
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Planşet olmalısınız. Çok biliyorum hayal ediyorsunuz ne istersen ama bunu en çok isteyen neneniz, dünyalar kadar çok isteyen neneniz olsa o size ad gününüzü alır. Benim ad günümde nenem biliyor musunuz planşet aldı. Hem evinde duruyor.
Arkadaşlar şimdi ben bacıma dedim ki, dostlar ben bacıma dedim ki, bacı sabah gətirərsən bizə planşeti. Dedi ki hə, ama atam, atam, atası icazə verdi gətirməyə. Sonra biz onların zooparkına gedəcəyik. Anam da icazə verdi, o da sabah gəlsə.
Sabah inşallah gələr.
Dost şimdi anne
Ama sən ana deyərsən də yaxşı babı. Ana deyərsən ki, ana mən bibimə getmək istəyirəm.
arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Sakın bir tane kardeşiniz şimdi biliyor musunuz, size bir şey diyeceğim.
Dostlar.
Kardeş bir şey diyebilir miyim?
Okey.
Bekle kardeş.
Hadi hadi.
Now with twelve percent more goodness.
I'm walking here.
Ata, o yukarı aşağı elədin.
Round one.
Onu mənə göndər.
Let's settle this beef. You cockroach!
Saçım ne oldu? Dostlar, gördüğünüz kimi biz indi WhatsApp'a WhatsApp'a a bizi.
Attık. Arkadaşlar şimdi
Get out of here! You looking at me? Whoa, whoa, whoa!
Buradan başla.
ben o bakayım.
You cockroach!
Evet, burada burada.
Get out of here!
Vurun vurun. Vur bakalım. Vur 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 vur. Vur bakalım.
Hey, you clipped me!
Back to the cone.
Kanka sen şey
Şimdi dostlar size bir şey diyeceğim.
Dur böyle ha sönüyormuş. Şimdi vuruyoruz biz.
Or will you fucking fight back?
Gelin indi bu. Kardeşimiz var. Burada birisi yedi yaşlı, sekiz yaşlı ya. Ya birisi yedi yaş.